Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle serbest düşme ve hava sürtünmesi üzerine konuşuyoruz. Hem günlük hayattan bahsediyoruz hem de küçük bir deneyimiz var. Öncelikle Galile'nin yaptığı bir deneyden bahsetmek istiyorum. Galile Pisa Kulesi'nin üstüne çıkmış ve kütleleri farklı olan cisimleri kulenin üstünden bırakmış. Galile'den önce fikir şu: ağır olan cisimler daha hızlı yere düşer, hafif olan cisimler daha yavaş sürede yere düşer. Galile demiş ki bir dakika, burada bir tuhaflık olmalı ve almış cisimleri, hafif ve ağır olan cisimleri şöyle daha belirgin gösterelim. Bakın bu çok hafif, bir sayfadan oluşuyor, bu çok sayfa. Bunları Pisa Kulesi'nin üstünden bırakmış ve demiş ki bunlar nasıl düşer? Deney yapmadan önce bir deney videomuzu izleyelim. Konuşalım. Bakın burada da deney videomuzda ağır olan bowling topu, hafif olan kuş tüyü var. Ve Galile'nin deneyindeki gibi bunlar arkadaşlar aynı anda, aynı hızla yere çarpmak istemiş. İyi de hocam bu çok günlük hayat için mantıklı mı? Deney yapılan yer hava sürtünmesinin olmadığı bir yer. Hava sürtünmesi yok, hava yok çünkü. Havası vakumlanmış ve burada hava olmadığı için bakın ikisi de aynı anda yere çarpmış. Demek ki bir ortamda hava yoksa kütlelerin arkadaşlar hıza katkısı yok. Yani siz bir toplu iğneyi, bir fili bıraksanız hava yoksa o ortamda ikisi de ne olacaktır?
Aynen.
Aynı anda düşecektir. O zaman şimdi biz burada hava var. Bu deneyi nasıl yapacağız biz? Havasız ortam gibi nasıl gösterebiliriz? Üst üste koyabiliriz. Evet, üst üste koyduğumuzda, yukarıdan bıraktığımızda mantıken toplu iğne, fil ikisi de aynı anda yere düşmek zorunda. Aynı hızla çarpmak zorunda. Deneyelim. Bakın ne oldu? İkisi de aynı anda düştü. Niye böyle, bir daha konuşalım. Arkadaşlar hava olmadığı için aşağıya doğru yer çekim kuvveti mg, yani cismin ağırlığı bunu hızlandırmak isteyecek. Yukarıya doğru hava sürtünmesi olmadığı için mg ma yazdığımızda kütleler gidecek. Yani ivmede kütlenin katkısı yok. O yüzden ikisi de birlikte ivmelenecek. Hızlarını birlikte değişecekler ve aynı anda yere çarpacaklar. Peki hava olsaydı? O zaman işler ne yapacaktı? Değişecekti. Bir bırakalım. Hava varsa bu ortamda bir bakalım, kütlesi fazla, kütlesi az nasıl düşecek? Bakın ne oldu? Hava varsa kütlesi az olan daha uzun sürede daha yavaş çarptı. Peki sadece kütleye mi bağlı? Hayır. Bakın ikisi de nedir? Bir A4 kağıdı, kütleleri eşit. Peki bunları bıraksaydık hangisi önce düşerdi? Bakalım.
Evet, niye bu önce düştü? Çünkü hocam bunun kesit alanı nedir? Daha küçük. Bunun havayla temas eden kesit alanı bakın nedir? Daha büyük. O zaman hava sürtünmesinin formülü K karedir. Burada K sürtünme katsayısı, A da alanıdır. Bunun alanı havayla temas eden alanı fazla olduğu için daha çok sürtünmeye maruz kaldı. Aşağıya doğru mg çekti. Geriye doğru sürtünme engelledi. Bunun sürtünmesi çok engellediği için F neti küçük oldu bunun. O yüzden hız değişimi az oldu arkadaşlar. Bisiklet sürerken günlük hayatta başımıza gelir. Videomuzu izleyelim bakalım. Bakın bisiklet süren kişi şu an kesit alanı şöyle çok büyük. Ne yaptı bakın? Havayla temas eden kesit alanını azalttı. Hava sürtünmesi azaldı. Aşağıya doğru mg sinüs alfa bunu çekiyordu. Geriye doğru sürtünme vardı ama sürtünme azaldığı için artık bu daha fazla ivmelenmeye başladı. Hızını daha çok değiştirmeye başladı ve rakiplerini bir bir geçmeye başladı. Hava sürtünmesi olmasaydı günlük hayatta, yani Galile'nin deneyi gibi olsaydı, bir cismi bıraktınız hızlandı, hızlandı, hızlandı ve aşağıya doğru kafamıza çarptı diyelim. Yağmur tanesi. Her saniye 10, 20, 30, 40 diye hızlansa başımıza çarparken mermi gibi çarpacaktı. Ama Allah'tan hava sürtünmesi var. O yüzden ne yapıyor? Hızlanıyor biraz ama sonra hava sürtünmesi mg'ye eşit oluyor. Bunlar birbirine eşit olduğu için o noktadan sonra sabit hızla düşmek istiyor ki o da bize çok zarar vermiyor. Eğer hava sürtünmesi olmasaydı düşen dolu tanesi ya da yağmur tanesi mermi gibi kafamızı delip buradan çıkabilirdi arkadaşlar. Başka bir derste görüşmek üzere. Hoşçakalın. Teşekkür.